Hazır bir kazağın üzerine şöyle alttan açtım. Altta bir tel aveslemesi. Üzerine de kazağımın neresini istiyorsam oraya getirdim ve hemen bir jelatin kağıt koydum. Çok fazla aşırı germe yapamıyoruz tabii bu kumaşta. Çünkü yön çok önemli. Ben kafamdan bir düz dikişle üzerinden giderek ne yapmak istediğimi seçtim. Daha sonra yine altı üstü kontrol edelim ve şu şekilde makinamı şu an düz dikişte zikzak ayarına alıyorum. Makinenin zikzak ayarı 0.6. Kum işi tekniğiyle de çalışabiliriz. Gömme yapmasını istemediğim için havlu gibi kumaşlarda ya da trikolarda mutlaka çalışma sistemimiz bu olmalı. Şöyle ayağı da indirelim. Evet. Şimdi hemen böyle kenarlarından bir uygulama yapacağım. Çünkü gömme yapmasını istemiyorum. Bu özellikle küçük, delinmiş parçalarda bize son derece kolay bir işlem olarak gelir. Sadece bunda değil, yıllardır giydiğiniz bluzunuzun üzerine mesela siyah da olsaydı renkli bir iple çalışarak biraz yenilemiş olabiliriz. Güzel de olur. Desen çizmeniz daha güzel olacaktır. Her seferinde durup içine doldurabilirsiniz. Biraz daha seyrek, çok sıkı olmayan normal bir ketene, alpakaya davranıyormuş gibi yapamayız burada.
Renkler katabilirsiniz. Evet. Şimdi şurayı şöyle bitirdikten sonra diğer yaprak içinde geçeceğim. Mutlaka altına girmemesi için sık sık kontrol ediyorum. Altında bir toplama vesaire olmasını istemiyorum. Giydiğim ve kullandığım bir bluz. Ama trikoda gayet güzel işler çıkarabileceğimizin de çok fazla nakışla doldurmayacağım. Eğer öyle yapıyorsam biraz daha alta besleme yapmam gerekir. Bir diğer tabii ki durumda başka işlenmiş bir işimizi bunun üzerine aplike etmek olabilir. Dişliği düşürdüm. Kasnağın rahat oynaması için. Desen çizimi trikonun üzerinde değil arkadaşlar. Jelatinin üzerinde. Uçan kalemle alta da yapılabilir. Şöyle yaptım. Şimdi hemen enini küçültüyorum. Enini 1,5 yapalım. Ve şöyle sap için girişler yapacağım. Bu da yine çok keyfi istediğim. Aşırı sıklıktan ya da aşırı muntazamlıktan da sıyrılmamız gerekiyor. Evet. Şimdi yapmak istediğim dalı da yaptım ve çok ipliği çekiştirmeden alıyorum. Gayet iyi oldu. Bunun arasına işte boncuklar serpiştirilebilir. Bir iki tane kum boncuk gayet şık duracaktır. Renkle bütünleşecek. Renkle. Evet, şöyle getirdim.
Bunu çok daha sıkı, çok daha muntazam yapabileceğim bir desen çizebilirim. Sizin de tercihiniz o yönde olabilir. Ama şık şuraya bir uygulama yapmış olduk. Ben keyifle kullanacağınızı düşünüyorum. Bluzlarınızda yamalı yerlerde kapatarak, kenarını çiçekler oluşturarak çok şık şeyler çıkacaktır. Bir de şöyle yapalım. Evet. Makinalarımızın artık zaten otomatik iplik takacağı var. O yüzden böyle hiç de iplik çıkmasını dert etmiyoruz. Hemen şuraya bir de şöyle tomurcuk gibi yapalım. Geniş adımlarla uygulama yapmak trikoyu kendi içinde çekecektir. O yüzden biraz risk taşır arkadaşlar. Hani bunun içini daha çok doldurma yapabiliriz. Biraz daha fabrikasyon işler modunda tutabiliriz. Evet. Renk katabildiğimiz gibi zevkli süslemelerle yolumuza ilerleyebiliriz. Bir de kum işi uygulamasını şöyle düz dikişe getirdikten sonra bir de onu görelim. Kenarlarını gittim ama düz dikişle, yani trikoyu yormayacak dikişlerle devam etmek zorundayız. Eğer bir aplike uygulaması yapmıyorsak. Boş kalmasın istiyorsanız yuvarlaklar çizerek kum işi tekniğini uygulayabiliriz. Evet, çok teşekkürler. Hoşça kalın.